Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de görmüş olduğunuz gibi şu anda Gronus'a doğru iniş yapıyorum. Şu sesi birazcık kısacağım. Çok ses var çünkü oyunda. Sesimi duymuyor olabilirsiniz. Ya ben bu uygulamayı anlamadım ya. Nasıl bir uygulamaysa sesler bir türlü gelmiyor anasını satayım. Gronus'a doğru iniş yaptık. Buranın loot'u bol var ya, buradan ne loot çıkar şimdi. Şöyle dör-, dörtlü takımlara karşı oynuyoruz. Şuradan lootumu yapacağım arkadaşlar. Oo, bu kadar kasması iyi değil. F P S düşüyor, bir, bir çıkıyor bir düşüyor. Şimdi o M dört. Challenge yapacağım bir dahaki video. Bir türlü challenge yapamadık. Unutuyoruz bir türlü challenge yapmayı. Ay ananı dönsen artık ya. Pompalıyı al şuraya eline. D P, D P'yi alalım arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. D P'yi aldık şimdi. Şeye doğru gideceğiz. Şöyle loot'umuzu bir yapalım. Adamlara doğru gideceğiz. iki x falan çıktı. Bunlar bizim işimizi görmez kardeş. Ananı avradını. Altıma sıçtım lan. Ne sıkıyorsun herif? Ödüm bokuma karıştı oğlum. Şu ne? Oo, M dört yüz on altı alırız bir daha. Bir daha alalım da. Mermilerini falan kullanırız onun. Mermisiz kalmayalım çünkü. Uuu, üç x çanta bulduk. Şimdik. Lootumuz temiz de şuradan bir adam geliyor. Koluma sıçayım yemin ediyorum. Böyle bir kolsuzluk olamaz ya. Şu sünüş sesini biraz daha kısalım. Benim sesimi duymuyorsunuzdur falan şimdi. Öl artık be, öl öl. Ölümsüz müsün be mübarek? İnşallah ar-, arkadaşları olur da. Şöyle bir güzel maç atarız şöyle bir bir ve bir. Normalde iki video çekmeyecektim. Çekesim geldi, çektim. Normalde E S'ten sonra bir video daha atmayacaktım. Oo, U M P gerek yok. U M P falan istemiyoruz kardeş. Şimdik. Şuraya doğru bir bakalım bakalım. Şurada adamlar var mı? Bizim adam Misteğine doğru atlamış. O tarafa doğru gidersek o taraf aslında kalabalık da. Şimdi o tarafa doğru gitmeye gerek yok. Şuradaki evleri lootladı mı tamamdır bize. Alanımız da verilmiş. Şimdik. Yok abi. Bizim işimize yarayacak hiçbir bok yok burada. Hiçbir bok yok. Şöyle bakıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Şöyle bir kar doksan sekiz mar doksan sekiz verse güzel olur aslında da. Vermez ki şerre oyunu. Neyse. Şuradan gazozumuzu falan alalım arkadaşlar. Ne, yukarı doğru çıkalım. İki katlı binaya. Şuraya bak. Ayak sesi mi aldım ben? Neyse devam edelim. Ayak sesi falan almamışımdır. Oyunumuza devam ediyoruz.
Şuradan A K M, A K diyorum. D P mermilerini alalım. Ya şurada bir kar doksan sekiz yok mu ya? Adam gibi maç izleyek. Bu aralar Livik sardım arkadaşlar. Livik, Livik oynayacağız. Normalde Erangel falan oynardım ama Erangel'ın ağzına sıçmışlar ya. Erangel oynanacak gibi değil. Yemin ediyorum oynanmaz Erangel. Ben mi koşuyorum? Benim ayak sesimi çözmüş değilim ben bu oyunu ya. Bu oyunda nasıl saçma salak sesler var. Ama P U B G Mobile'i seviyorum arkadaşlar. P U B G Mobile güzel oyun. Geçen, geçen videoda o kadar dedik yok bu berbat bir oyun. Bu sarmıyor bu saatten sonra falan dedik ama gerçekten güzel bir oyun. Oynayın yani, tavsiye ederim. Gerçi oynamayan yoktur bunu. Herkes bu oyunu oynuyor. Uuu, ileride bir bomba atıldı. Bizim bizi değil bu. Pusumuz olmasın lan gene. Pusu yemeyek anası satayım, ölmeyek. Temkinli oynamak lazım. Pusu falan yemeyelim. Temkinli oynadık mı bizde win. Win gelir tekrardan. Şuradaki evleri bir lootlayalım. Daha seksen kişi var ya. Oğlum bu adamlar nerede? Saklanıyorlar mı anasını satayım? Ne oluyor bunlara? P doksan var ama oynamayacağım arkadaşlar. P doksanla geçen el yargı dağıtmıştım. Geçenlerde ve iyi izlendi aslında da. Gerek yok P doksan oynamaya. P doksan oynaya oynaya içimiz dışımız P doksan. Bu salak ne yapıyor burada, sürünüyor böyle. Çal-, çalsaydık iyiydi ya ona. Şöyle bir kill daha cebimize attık arkadaşlar. Bunu vuran adam nerede acaba? Bunu bir, bir kişi vurmuş ama nereden vurmuş bilmiyorum. Tekrardan aynı bölgeye doğru ilerledik. Veya bir saatten beri yatan adam herhalde. Ya döndük dolaştık gene Gronus'a geldik ya. Gronus'tayız hala. Midstein'e doğru bir gidelim. Biz kaç numarayız? Oo, biz bayağı şeyiz be ya. Şöyle Midstein'e doğru gideceğim. Adam var. Hoppa, sen bir yat bakayım. Nereye gidiyordun lan? Kafamıza bir şey düşmez inşallah. Yok, düşmez. Bana mermi lazım. Bunun arkadaşı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü direkt öldü bu. Direkt öldüğü için sanmıyorum yani arkadaşı falan yoktur. Konum işaretlendi diyor. Şu Midstein'e doğru bir gidelim. Bir o tarafa doğru bir hareketlenelim. Çünkü orada adam olur. üç numaraya üç numara, üç numara. Oğlum bu adamlar nerede ya? Haritayı, haritayı gezdik gezdik. elli sekiz kişi küçük haritada ne arıyor? Ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum ben şu an.
P U B G'leri facecam videosu facecam'le çekmek istiyorum ama çok kastığı için çekmiyorum arkadaşlar. F P S'in anasını ağlatıyor. Şu an bile ağlatıyor zaten. Videoda normal oynadığım zaman bu kadar kasmıyor. Ama video çekince F P S'im düşüyor. Nedense ben de bilmiyorum. Şöyle bir gidelim. Bir gazoz daha iç abim sen. Ben şu kalibreleri atalım. Kalibre, kalibre ne amına? Ka, ka, üç x'i şuna M dörde takalım. iki x zaten bunda takılıymış. Ay kafama düşmez değil mi? Sen de yat. Seni aldım. Lan geri zekalı nasıl düştün? Oha neler oluyor? Ne? Arkadaşlar çok fena ortalık karışıyor. Şuraya bir yardım etmem lazım benim. Geldim geldim geldim. Dayan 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 dayan. Kili bana yaz. Ağzına sıçarım, kili bana yaz. O kadar uğraştık, adam vurduk. Asist yapmış olduk. Şu adamdan biraz loot alacağım. Allah! Hayvan gibi kastı. Hayvan gibi kastı. Her an bir sıçış olabilir. Bu kadar çok kasması iyi değil. Her an ölebilir, ölebiliriz yani. Livik'in hem oynanışı kolay olduğu için ben seviyorum. Livik bence güzel. Şöyle bir dört, bu sefer dörtlü takım gelmedi arkadaşlar, fark ediyorsanız. Şimdi böyle dedim de bir önüme bir çıkarsa. Bu sefer dörtlü takıma rastlamadık. Ve rastlayıp ölmem yok mu? Neyse arkadaşlar şu alana doğru bir gidelim. Dağlık bir yere vermiş. Alanı karlı marlı yerlere vermiş. Şöyle bir gidelim. Bence bu mermiler bize şu anlık yeter. otuz iki kişi kalmış. Şimdi şöyle bir gidelim. Şu an buralar sakin gibi duruyor. Ama birazcık daha şöyle alan içine doğru gideceğim. Sakin oyun sevmiyorum. Burası neresiymiş abi burası? İsmi yok buranın. Küçük bir kasaba gibi bir yer herhalde. Arkamdan gelen giden yok. Herhangi bir tehlike yok. Şöyle bir ilerliyoruz arkadaşlar. Oğlum bu adamlar nerede ya? yirmi kişi kaldı ya. Drop'a doğru gidiyorum lan. Gidiyorum drop'a doğru. Tam da evin üstüne atmıştı kesin o drop'u şimdi.
Geri zekalı. Bana çarpacağım derken arabayı vurdu salak. Beynine sıçtım mal ya. Oğlum neye sıkıyorsun anasını satayım? Az önce ben geldim zaten adam yoktu ya. Şu drop'a doğru gideceğim de drop alan içimi dışı mı çözemedim. Şu an tam alanın ortasına aslında gitmeye gerek yok da bir kar doksan sekiz mar doksan sekiz denk gelirse iyi olur. Ve kilimiz de artar en azından adam falan gelirse. O yüzden o açıdan iyi. Sakin bir maç geçti ama ya. O kadar böyle bir aksiyon dolu bir maç olmadı. Ama güzel videoydu. Bir tık ay senin ben atacağın yerim ben. Cuma cuma sövmek istemiyorum ama attığın yere bak ya. Neyse gideceğim lan. Yüzerek gideceğim arkadaşlar oraya. Loot'u almam lazım. Kar doksan sekiz falan denk ki ay anası zaten. Kaç kişi kaldı? üç kişi, bir dakika, dokuz, dokuzdan üç çıkar. altı işte, altı kişi kalmış. Onlar da alana düşüyor. Allah'ım çıldıracağım. Bu nasıl bir maç oldu ya? Hiç aksiyon olmadı anasını ya. Uf, A V M. Şimdi mi verdin? Senin ben oyun gibi ananı bacını. Cidden A V M ya. Ay ben böyle şansım ben ya. Dur bitirme bitirme. Allah aşkına bitirmeyin. Bitirmeyin. dört kişiden dördünü A V M ile vurayım. Valla Allah senin belanı vermesin. Bitireceksin değil mi oyunu ya? Kesin bunlar da takımdır. Şimdi oyun biter var ya, bir söverim bir söverim. Anasının. Lan hayır. iki kişi kaldı. Bana salın, bana salın, bana salın. Ya sizin ben oynayacağınız oyunun ben tet anasını avradını. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu kadar da olmaz ya. A V M bulduk, oyun bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.